Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Seriye kaldığımız yerden modal fiillerle devam edeceğiz. Bir önceki bölümde çok basit bir cümle üzerinden bütün tense'lerde hem aktif hem de pasif cümleleri nasıl elde edebileceğinizi basit bir yol üzerinden göstermiştim. Şimdi bu bölümde de çok basit bir cümle üzerinden bütün modal fiillerde hem aktif hem de pasif cümleleri nasıl elde edebileceksiniz, bunun yollarını göstereceğim. Aslında bildiğiniz şeyin tekrarını yapacağız. Tek değişen konu başlığı olacak ve dikkat edin, modal fiiller normalde İngilizce gramerinde çok üst düzey konu başlıklarıdır. Hani aktif hallerine geçtim. Pasif hallerini böyle gündelik hayatta konuşma pratiği yaparak dahi geliştirebileceğiniz bir konu başlığı değil. Çünkü bilen arkadaşlar da bunu kullanma ihtiyacı hissetmezler. Edilgen tarzı cümleleri pek fazla duymaz kulaklarınız. Dolayısıyla bu bölümlerde göstermekte olduğum bu sistem yarın öbür gün iş başa düştüğünde hani edilgen tarzı cümleler yazmak mecburiyetinde kaldığınız zaman cebinizden çıkartıp kullanabileceğiniz bir sistemdir. Yani ileri düzey İngilizceye sahip olmadan biz bu konuları halledebilir miyiz? İş başa düştüğünde yani cebimizden çıkartıp kullanabileceğiniz bir sistem var mı diyorsanız hay hay var. Yani benim cevabım evet. Dolayısıyla bu bölümlerde benim sizden beklentim bu işin mantığını kapmaya çalışın ve videonun açıklamalar kısmında bırakmış olduğum P D F çalışma dosyalarını iyi bir şekilde çalışın ve kendi cümlelerinizi oluşturmaya çalışın. Yani hazır olun. Ne olur ne olmaz yarın öbür gün ihtiyaç duyduğunuzda çıkartıp çalışabilecek bir noktada bulunun. Evet, başlayalım isterseniz. Şimdi işe şuradan başlayalım. Modal fiil derken işte modal tam olarak nedir? Yani modal kelimesinin anlamı ne ki en azından biz bilelim, farkında olalım. Çünkü farkındalık hakikaten bu konuda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Modal şu arkadaşlar. Zihninizde şöyle kodlayabilirsiniz. Herhangi bir cümleye, herhangi bir düpedüz bir cümleye, mesela ben İngilizce öğretirim cümlesi dümdüz işte present simple cümlesi. Herhangi bir cümleye yeni bir anlam modifiye etmek istediğiniz zaman, modifiye kelimesini bilerek söylüyorum arkadaşlar çünkü modaldan geliyor. Yeni bir anlam eklemek istediğinizde modal fiillere başvurmanız lazım. Bir nevi modal fiilleri kendi zihninizde modifiye elemanı olarak kodlayabilirsiniz. Mesela ben İngilizce öğretirim cümlesini bir araba olarak düşünelim. Biz buna yeni bir parça modifiye etmek istiyoruz. Ne gibi? Ben İngilizce öğretebilirim demek istiyoruz. Yani öğretmek bizim temel fiilimiz değil mi? Bana yeni bir anlam modifiye ediyoruz. Ne, ne gibi? Ebilmek gibi. Yani can modal fiilini öğretmek, ebilmek, öğretebilmek. Dümdüz cümlemize yeni bir anlam yüklemiş olduk. Ben İngilizce öğretebilirim demiş olduk. Yani İngilizcesi I can teach English. Yani ben öğretmek, ebilmek İngilizce. Türkçe'de sonradan eklemeli dil yapısı olunca, İngilizce bunun tam tersi olunca bazen kafalar karışabiliyor. Ancak e, anlaşılması o kadar da zor değil. Mesela ben İngilizce öğretirim cümlesine yeni bir anlam daha modifiye edelim. Ne gibi? Ben İngilizce öğreteceğim. Ben İngilizce öğreteceğim. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz çünkü daha dün yaptık biz bunu. I will teach English. Yani ben acak ecek İngilizce e, öğretmek İngilizce. I will teach English. Ben İngilizce öğreteceğim. Bir anlam daha modifiye edelim mesela. Ben İngilizce öğretmeliyim. Öğretmeye malı meli eklenmiş. Şöyle bakıldığında should olduğu belli.
I should teach English. Ben İngilizce öğretmeliyim. Bir tane daha modifiye edelim mesela. Ne gibi? Ben İngilizce öğretmek zorundayım. Öğretmek fiiline, yani temel fiilimize ekstra bir anlam modifiye edilmiş. Bizim buradaki modifiye elemanları tarafından ne gibi? Zorundalık eklenmiş. Nasıl olacak? I must teach English. Ben zorundayım öğretmek İngilizce. İşte ben İngilizce öğretmeliyim, öğretmek zorundayım şeklinde bir zorundalık vurgulamış oluyorsunuz. Dikkat ettiyseniz burada esas anlamları belirleyenler bizim modal fiillerimiz, modifiyeci olan modal fiiller. Can, will, should, must. Yani bunları çıkarttığımız zaman I teach, I teach, I teach, I teach şeklinde devam ediyor. Anlamlarının farkını buradaki modal fiillerden anlıyoruz. I can teach, I'll teach, I should teach, I must teach. Bunları bildiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Ve şimdi gelelim en önemli uyarı kısmına. Burayı dikkatli dinleyin çünkü bildiğiniz bir şeyi tekrar hatırlatacağım. Modal fiillerden sonra can, will, should, must ve bunların tümü. Bütün modal fiillerden sonra kendilerinden sonra gelen fiile, yani teach, play, work, eat, sleep, drink fark etmez. Kendilerinden sonra gelen fiile hiçbir şey eklemeyeceksiniz. Bakın, bunlardan sonra gelen fiil hiçbir şekilde değişime uğramaz. Ne fiilin birinci hali, ikinci hali, üçüncü hali, ne S takısı, ne I N G takısı, eksi bilmem e, E D falan hiçbir şey yapmayacaksınız. Modal fiillerden sonraki gelen fiil hiçbir şekilde değişmez. Aslında bu çok kolay bir kural şöyle bakıldığı zaman. Dokunmayacaksınız. Neden? Çünkü modal fiillerden sonraki gelen fiil infinitif yapıdadır. Infinitiften kastım yalın mastar haliyle, değişmemiş haliyle bırakmanız gerekiyor. Daha dün işte Future Simple Tense'te ben bunu bas bas üzerine durmuştum. Will'dan sonraki gelen fiil hiçbir şekilde değişmez. Neden? Çünkü mastar hali var. Yani will verb infinitive dediğimiz yapıdır. Ve aynı şey, aynı kural hepsi için geçerli. Bu sizin için, için çok büyük bir avantaj şöyle bakıldığı zaman. Çünkü will ile ilgili mevzuyu biliyorsanız eğer geri kalan tümünde başarılı olacaksınız. Tek sıkıntınız bunların anlamlarını zihninize oturtmak olacak. Şimdi örneklerimize geçelim. Örnekler birazdan hızlanacaktır. İlginç bir şekilde hatta. Will ile başlayacağız. Teknik bilgilere girmeyeceğim arkadaşlar. Bunları bildiğinizi varsayacağım. Aktif cümlemiz ben İngilizce öğreteceğim. Pasif cümlemiz İngilizce benim tarafımdan öğretilecek. Yani İngilizce öğretilecek. İlla benim tarafımdan demek mecburiyetinde değilsiniz. Eğer kimin tarafından yapıldığını vurgulamak isterseniz işte benim tarafımdan, okul tarafından, o bu şu tarafından şeklinde belirtebilirsiniz. Ama bizim için önemli olan İngilizce öğretilecek diyebilmek. Bunu diyebilmek için bildiğimiz şey üzerinden gideceğiz. Ne gibi? Aktif bir cümlemiz bu. Şu anda bizim zihnimize gelen cümle budur. Ancak biz bunun İngilizcesini elde etmekte zorlandığımızı varsayarsak hilalok tekniğim üzerinden, eğer bakmadıysanız bakın. Ben öğreteceğim şeklinde şöyle bir hilal çizeceksiniz. Ben öğreteceğim diye cümleye girmeniz gerekiyor ki İngilizce cümlenizin başlangıcını size veriyor. Ben öğreteceğim, yani I will teach English. Bu şekilde aktif cümlemizi elde edeceğiz. Devamında bunun pasif halini yapacağız. Nasıl olacaktı? Sihirli değneğimiz vardı bir tane. Be verb three. Formülümüz buydu. İşlem yapmamız gerekiyordu. İşlem neydi?
Cümlemizdeki fiil, yani cümle ne kadar uzun ya da kısa olursa olsun hiç fark etmez. Bir tane fiilimiz olacak. O fiilin özelliğini bileceksiniz arkadaşlar. Fiilimizin özelliği modal fiilden sonra geldiği için yalın haldedir, mastar haldedir. Yani infinitive dediğimiz boyuttadır ki kendi özelliğini be'ye verdiği zaman be otomatikman bu tarafa be olarak geçiyor. Ancak sadece kendisi mi geçiyor? Hayır, will ile göndereceksiniz. Yani will be diyeceksiniz. Teach üçüncü haline vereceksiniz buraya. Üçüncü hali neydi? Taught. Yani will be taught. Cümlenizdeki nesne İngilizce ya. İngilizceyi özne haline getirdiğiniz zaman başa attığınızda cümleyi tamamlamış oluyorsunuz. English will be taught by me. İngilizce benim tarafımdan öğretilecek demiş oluyorsunuz. Ki olumsuz yapmak veya soru yapmak aynı şeyler. Yani şuradaki will'ı başa atarsanız soru oluyor. Am is are'da da was were'de de hepsinde tense'lerde de aynısını yaptık. Burada da aynı işlem geçerli arkadaşlar. Başa attığınızda soru veriyor bu şekilde. Hatta bunun da başına W H getirirseniz eğer kapsamlı soru yapmış olacaksınız. When will English be taught by me? Benim tarafımdan İngilizce ne zaman öğretilecek? Veya where will English be taught by me? İngilizce benim tarafımdan nerede öğretilecek? Yani İngilizce, e, İngilizce nerede öğretilecek? En basit haliyle. Devam edelim. Şimdi would için yapalım. Aynı işlemleri gerçekleştirelim. Aktif cümlemiz şu. Ben İngilizce öğretirdim ya da ben İngilizce öğretebilirdim. Her iki anlam için de kullanacaksınız, kullanabilirsiniz. Çünkü cümlenin bağlamını da ele almanız lazım. Olayı da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Mesela ben İngilizce öğretirdim cümlesini şöyle bir olay için düşünebilirsiniz. Okul çıkışı işte hafta sonları dil kurslarında İngilizce öğretirdim geçmişte falan. Böyle konuşurken de aynısını kullanabilirim. Veya koşul cümlesi nedir? İşte maaşlarımı zamanında ödeseydiniz İngilizce öğretebilirdim. Her iki durum için de kullanabilirsiniz. Aktif hali bu. Pasif hali ise İngilizce öğretirdim ya da İngilizce öğretebilirdim. Bunun sizin için biraz daha basit olduğunu düşünelim. Çünkü cümlenin aktif halleri sizin için kolay. Yani I would teach English. Her ikisi de aynı anlama geliyor daha deminki gibi. I would teach English. Ben İngilizce öğretirdim ya da İngilizce öğretebilirdim. Şimdi gelelim işlem kısmına. Aynı şekilde fiilimizin özelliğini be'ye verdiğimizde yine buraya be olarak geçecek. Çünkü infinitive halde would be teach'in üçüncü hali taught would be taught cümlemizin nesnesini özne haline getiriyoruz. Cümle tamam. English would be taught by me. Olumsuz yapmak isterseniz wouldn't be. İşte soru yapmak isterseniz W H. Yani siz kendiniz duraklatarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Pek fazla uzatmayacağım. Can ile devam edelim. Aktif cümlemiz bu. Ben İngilizce öğretebilirim. Pasif cümlemiz ise İngilizce benim tarafımdan öğretilebilir ya da İngilizce öğretilebilir. Aktif cümlemizi elde etmemiz gerekiyor. Ben öğretebilirim diyeceksiniz. Yani I can teach English demeniz gerekiyor. İşlemi gerçekleştireceğiz. Can be taught olarak geçecek. Çünkü be olduğu gibi aldık. Teach'in şu hali taught. Can be taught başına nesnemizi özne haline getirdik. Tamamdır. English can be taught by me. Olumsuz yapmak istersek de işte aynı şekilde soru yine aynı şey. W H'ler geçiyorum arkadaşlar. Could ile devam edelim. Aktif cümlemiz ben İngilizce öğretebilirdim. Pasif cümlemiz İngilizce benim tarafımdan öğretilebilirdi. Aktif cümlemizi elde ettik. I could teach English. İşlem gerçekleştiriyoruz. Yine aynı şey. <laughs> Değişen hiçbir şey yok. Dedim ya hızlanacağız diye. Could be taught. Başına English getirdik. English could be taught by me.
English couldn't be taught. İşte sorular, W H şeyleri. Devam edelim. May ile devam edeceğiz. Dediğim gibi siz kendiniz duraklatıp bakın arkadaşlar. Belki İngilizce öğretebilirim. Yani ben görünmeyen bir özne. Hilalok tekniğini aktif kullanabilmeniz için bu şekilde görünmeyen öznelerin de bilincinde olmanız gerekiyor. Ben öğretebilirim diyeceksiniz. I may teach English. Yani belki ben öğretebilirim. Olasılık veya resmi izin belirti falan diye yazmışım ya. I may teach English, yine aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. May be taught elde ediyorsunuz. English başa geldiğinde English may be taught by me. Olumsuzu da bu. Ee, soru bu. İşte W H ile de sorabilirsiniz. Devam edelim. Might ile devam edeceğiz. Bunda da aynı işlemler arkadaşlar. Belki İngilizce öğretebilirim. Belki İngilizce benim tarafımdan öğretilebilir demek istiyoruz. Hilalok tekniği ile cümlemizi kurduk. I might teach English dedik. İşlemi gerçekleştirdik. Yine aynı şekilde buraya geçti. Tek değişen şeylerin modal fiiller olduğunun farkındasınızdır herhalde. English might be taught by me. Olumsuzu bu, soru bu, W H bu. Where might English be taught by me? Shall ile devam edeceğiz. Teknik kısımlarını siz kendiniz çalışın çünkü bilerek girmiyorum uzamaması için. Aktif cümlemiz ben İngilizce öğreteceğim. Yani resmi konuşmak isterseniz eğer, aşırı tatlı ve resmi bir şekilde kibar konuşmak isterseniz shall başvurabilirsiniz. İngiliz İngilizcesinde daha fazla yaygındır bu. Ben öğreteceğim İngilizce demeniz gerekiyor. I shall teach English. Hemen işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İşlem zaten bizim fiilimizle ilgili bir durum. Yine aynı şeyler. Yine İngilizce başa geliyor. Yine olumsuzu bu. Shall not ya da shan't. English shan't be taught by me. Benim tarafımdan işte öğretilmeyecek. Soru yapmak istediğinizde de başa atıyorsunuz. Soru oluveriyor. Hatta onun başına W H de getirebiliyorsunuz. Diğer şeylerde de yaptığımız gibi. Bunu da geçtik. Should ile devam edeceğiz. Should da aktif cümlemiz ben İngilizce öğretme, öğretmeliyim. İngilizce öğretilmeli demek istiyoruz. Cümlemizi kurduk. Hilalok tekniğiyle I should teach English dedik. İşlem gerçekleştirdik. Should be taught elde ettik. Başına English getirdik. English should be taught by me dedik. Olumsuz yaptık. Soru yaptık. W H ile yaptık. Yani bu iş bu kadar basit. Aktif cümlemiz ben İngilizce öğretmeliyim ya da İngilizce benim tarafımdan öğretilmeli. Ought to ile should arasında pek fazla bir fark yok arkadaşlar. Tek farkı işte biraz daha e, ne derler kibar ve resmi olmak istediğinizde ought to kullanabilirsiniz. Ben öğretmeliyim demeniz gerekiyor. Yani I ought to teach English diyeceksiniz ve buradaki yine bizim meselemiz fiil ile ilgiliydi. Ought to'yu unutmayacaksınız. Yani ought to be taught diyeceksiniz ve başına English getireceksiniz. English ought to be taught by me. Benim tarafımdan öğretilmeli. Ee, English ought not to be taught by me. Olumsuzu bu. Soru yapmak isterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. W H'de de yapabilirsiniz. Yani şöyle bakıldığı zaman çok gereksiz görünen konu başlıklarını bile ileri düzey İngilizceye sahip olmadan kendi kendinize bu şekilde oturduğunuz yerden aktif cümleler üzerinden pasif hallerini çok rahatlıkla elde edebilirsiniz. Bir tane daha var. Must ile konuyu kapatalım isterseniz. İngilizce öğretmek zorundayım ya da öğretilmek zorunda. İkisini söylemek istiyoruz. Ben öğretmek zorundayım demeniz gerekiyor. Bakın anlamından yola çıkarak siz hangi modal fiile ihtiyaç hissettiğinizi e, hissetmeniz gerekiyor ki işin en zor kısmı orası zaten. Bu cümle sizin aklınıza geldi. Ben İngilizce öğretmek zorundayım. Zorundalık hissediyorsunuz. Böyle bir durumdayken işte I must demeyi başarabilmeniz lazım. I must ya da I should derseniz ne olur? Kıyamet mi kopar? Hayır. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ses tonunuz bile zorundalığı belirtebilir yeri geldiği zaman. Yani cümlenin mesajları sadece kelimelerden ibaret değil. Ses tonu da işin içerisine girer. I must teach English diye, diyebilmeyi başarabilirseniz eğer gerisi sizin için kolay. Çünkü must'ı buraya alıyorsunuz. Teach'in temel özelliği neydi? Infinitive, aynı şekilde bunu buraya verdik. Be olduğu gibi buraya geldi. Teach'in üçüncü hali neydi? Taught. Yani must be taught English başa geldi. Aynı işlem, aynı şeyler. English must be taught demiş oluyorsunuz. Olumsuz yapmak isterseniz mustn't diyeceksiniz. Soru yapmak isterseniz başa atıyorsunuz. W H'li yapmak isterseniz W H'leri başa getiriyorsunuz arkadaşlar. Bu iş bu kadar basit. Modal olmayan yarı modal fiiller de var. Modal fiillerin continuous ile devamlılıkla ilgili olan kısımları da var. Perfect ile olan kısımları da var. Onlar da çok kolay. Onlarla ilgili olan kısmı da yapacağım. Yani bu iş tam olsun istiyorum. Çünkü aynı sistem onlarda da nasıl da işe yaradığını göreceksiniz. Çok basit. Cebinizde bir tane formül var. Be verb three. Tamamdır. Gerisi kolay. Şimdi yapmanız gereken şey şu. Aşağıdan açıklama kısmına P D F'i indirin ve çalışın. Çalışın arkadaşlar. İşin mantığını kapmaya çalışın. Emek vermeden bu işler olmaz. Evet, bu işin basit yolunu gösteriyorum. Hakikaten de basit. Ama bunu siz kendinize yedirebilmeniz için, oturtabilmeniz için kesinlikle kağıt üzerinde ya da konuşurken uygulamaya koymanız lazım. Dersi burada noktalayalım. Derslerimin yararlı, faydalı olduğunu düşünüyorsanız eğer like basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.